Bugünkü konuğum sevgili avukat Gözde Özkurteller'di. Bugün sizinle neler konuştuk Gözde Hanım?
Ça commence un peu au hasard dans une soirée qui s'éternise. Minuit passé, il fait tout noir, les gens s'ambiancent.
Yani Yargıtay'ın bazı kararları var. Eşe psikolojik şiddet uygulayıp seni sevmiyorum demek boşanma sebebidir, tazminat gerektirir.
Puis la veille, je préfère aller prendre l'air. Et quand soudain,
E bu erkek için de geçerli. Yani eşe gittim bugün dedin ki ben seni sevmiyordum, alemin zoruyla evlendim. Boşanma sebebi.
te le montre.
Planlayarak yaptığınız hiçbir ses kaydı geçerli değildir, hukuka aykırı değildir. Başınıza da iş açarsınız. Ama boşanma davalarında şimdi eşler ani olarak tartıştı. Anlık olarak eşe mesela diyecek ki sen kadın mısın, sen insan mısın, sen patates çuvalısın mesela. Bu tazminat çıkarttırır, çok karşılaştığımız bir şey.
Eminim de çok yaygın bir söylemdir.
Çok onur kırıcı bir şey, kişilik haklarına tamamen aykırı bir şey.